Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel şöyle çıtı pıtı pratik bir modelle karşınızdayım. Şöyle yazmamın, çiçekli yazmanın üzerine şöyle çıtı pıtı modele uygun, yazmanın çiçeklerine uygun bir model yapacağım. Siz bu modeli dilediğiniz yazmanın üzerine yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle çiçekli desenli yazmalar, isterseniz düz sade yazmaların üzerine yapabileceğiniz en güzel ve en pratik, en şık modellerden bir tanesi sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bugünkü modelim gerçekten güzel ve şık bir model. Şimdi modelime geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Destek amaçlı abone olup e, abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz, şöyle tamamına basarsanız ben video veya model yüklediğimde siz de bu arada videolarımdan ve modellerimden aniden haberdar olursunuz. Direkt size bildirim gelir ve direkt modellerimden haberdar olursunuz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi e, iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle bir sıra zürafamı geçtim. Hemen şimdi şöyle zürafama ipimi düğüm atıyorum. Şöyle bir iki tane kenar zürafası yapacağım. Hemen bir zürafa yapıyorum. Ve şöyle zürafanın içine tekrar dönüyorum. Ve hemen bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin tepesine hemen ipimi aşağı atıyorum. Tekrar yukarı çıktım. Ve tekrar aşağı indim. Üçüncü sıra yukarı çıkıyorum. Ve tekrar aşağı indim. Evet. Şimdi ipimi aşağı atıyorum.
Üçüncü zürafamı yapıyorum. dört, beş, altı, yedi. Şöyle araya yedi tane zürafa yaptım. Hemen şöyle yedinci zürafaya geri döndüm. Hemen bir kirpik yapıyorum. Tepesine düğümümü attım. Ve hemen ipimi aşağı atıyorum. İkinci sıra yukarı çıktım. Hemen ikinci sıra aşağı iniyorum. Ve üçüncü sıra son sıra yukarı çıktım. Ve tekrar aşağı indim. İkinci yaprağımı da yaptım. Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar şöyle zürafaya döndüm ve hemen bir kirpik yapıyorum. İkinci sıra yukarı çıktım ve hemen tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıktım ve tekrar aşağı iniyorum. Evet. Şimdi modelimizin birinci kısmı, alt kısmı bu şekilde. Hemen ben biraz daha ilerleteceğim hanımlar. İlerlemiş haliyle tekrar beraber olacağız. Evet, şöyle zemin kısmını bu şekilde model anlatımı için hazırladım. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Şu üçüncü sıra aşağı indiğimiz ipe düğümümü atıyorum. Şöyle bir kirpik yapıp hemen tepesine düğümümü atarak ipimi aşağı atıyorum.
Hemen ikinci kirpi yapıyorum. Ve tekrar ipimi aşağı şöyle tepesine düğüm atıp ve ipimi aşağı atıyorum. Şöyle ikinci yaprağımı yaptım. Hemen tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve tepesine düğümümü atarak ipimi aşağı atıyorum. Hemen ikinci, üçüncü, dördüncü kirpiğimi de yapıyorum. Evet, hemen şöyle biraz yan çevirip yelpaze konumuna getirdim. Evet. Hemen diğer ipimi alıyorum. Şöyle tekrar son ipe düğüm atıyorum. Şöyle bir kirpik yapıp tepesine düğümümü atıyorum ve ipimi aşağı attım. İkinci yaprağımı yapıyorum ve üçüncü şöyle kirpiği yapıp hemen şöyle dördüncü kirpiği yapıyorum. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Siz dilerseniz şöyle rengarenk veya tek bir renkli de yapabilirsiniz. Şimdi hemen diğer modellerimi de süsleyip üst modelini tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde.
Çok güzel, şöyle pratik, çıtı pıtı, şirin, nazik bir model. Evet. Evet hanımlar, bugünkü modelim bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bakın her iki ters taraf bu şekilde. Düz tarafta bu şekilde oluyor. Pratik, hoş bir model. Evet, bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.